Ali.
Nasılsın Nermin'cim?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Koşturmaca devam. Çalışıyoruz. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Sesini duyunca şaşırdım valla. Pardon, bir çay alabilir miyim acaba? Demli olsun.
Aynen dediğin gibi oldu. Ne var ne yok sende? Nasıl iş?
Yani çok yoğun. İnanır mısın, buradan çıkışta sete geçeceğim.
Aa, süper. <laughs> Ali, ben aslında senden bir şey isteyeceğim.
Tabii. Yapabileceğim bir şeyse.
Yani bu telefonda konuşulacak bir şey olmadığı için yüz yüze görüşmek istedim seninle. Şimdi bu yeni işte Ege ve Kainat'la çalışacağını biliyorum.
Ha, o kız. O kız biraz sorun yaratacak gibi bize.
İşte ben de tam bunu söyleyecektim. Ali, onu zorlayabildiğin kadar zorlamanı istiyorum. Yani olsa bile olmadı de. Ne bileyim, köşeye sıkıştır. Bak, o setten ağlayarak kaçmasını istiyorum.
İyi de Nermin'ciğim, bu kızı sen önermedin mi? Kaan'ı arayıp tavsiye etmedin mi?
Ettim.
Ne oldu? Papaz mı oldun sözleşme imzaladıktan sonra?
Hayır. Yani aslında direkt bir ilişkim yok onunla.
Teşekkürler.
Mecbur kaldım diyelim.
Zaten donuk bir şey. Köşe minderi gibi koyuyorsun bir tarafa, donup kalıyor. Onun için setten kaçması uzun sürmez.
O zaman harika.
Ya çelenk falan mı göndersem?
Yok artık Memo, yok artık yani. Ya bir buket çiçek neyine yetmiyor hayatım? Çok istiyorsan bir de kolonya falan alırsın yanında yani.
Tamam İzafet ablacığım, tamam sen öyle yaparsın. Ya gerçi bu çelenkler de şimdi çok pahalıdır ya. Nereden baksan bir dört yüz beş yüz vardır. Ben müşteriyle ilgileneyim.
Ne oldu, var mı yeni bir haber?
Abi yeni haber yok da ben aporttayım yani. Olduğu zaman seni arayacağım zaten.
İyi, tamam.
Yalnız fiyatta da böyle bir, bir tık oynaman lazım.
Pardon, ne fiyatı Memo'cum? Ne fiyatı pardon?
Şey... Ya abicim sen böyle süpermarkete de gidip indirim falan istiyor musun? Yani bakkal burası. Neyin pazarlığındasın ki sen? Paran falan mı yok senin ya?
Merhaba.
Hayırdır İzafet ablacığım? Ne lazımdı?
Bana bazı cevaplar lazım aslında Memo'cum. Söyle bakayım Ege'yle ne konuşuyordunuz öyle fısır fısır?
Hiç.
Nasıl hiç? Yeme beni. Kesin bir işler çeviriyorsunuz.
Tüh be. Ya biz de anlamayacağını sanmıştık. Olmamış demek ki.
Benden kaçar mı şekerim? Benden kaçar mı?
Ya İzafet abla söyleyeceğim ama benden duymadı, tamam mı?
Ay aşk olsun söyle hadi, neler oluyor?
Bana seni sordu. Ya işte ilgilendiği, hoşlandığı, konuştuğu biri var mı falan diye. E tabii biz konuşurken sen geldin, konuşmada yarım kaldı.
Ah gerçekten mi?
<laughs> Ama İzafet abla, ya bence sen ne yap biliyor musun? Ee, ya böyle hemen yüz verme yani. Biraz alttan al. Gerekiyorsa sana ulaşmak için sürünsün.
Doğru. Sürünsün.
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 <laughs> Gerizekalı.